Evet, bugün çok değerli bir öğretmenimizle beraberiz. Müzik öğretmenimiz Sülün Uysaler. Sülün Hocam, merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bugün çok anlamlı bir görevimiz var. Milli marşımız olan İstiklal Marşı. İstiklal Marşımızı çocuklarımızın, hatta biz yetişkinlerin tane tane prozodiye uygun ve doğru nefeste okuması gerekiyor. Onun için de çok doğru bir adresten bunu doğru şekilde dinlemelerini istiyoruz. Bununla da ilgili o güzel sesinizle İstiklal Marşı'nı bize eğer icra ederseniz çok mutlu olacağız öğretmenim.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok mersi, yardımcı olabilirsem ne mutlu bana.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gülne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, hakkı tapan milletimin istiklal.
Teşekkür ederiz öğretmenim.
Rica ederim.